Tam üstümüzde. Aynen tam
Bunları öldürdük kaldı.
Abi AVM'leri var.
Nova'ya gidelim.
Oo, bir dörtlü var. Altta.
O ne ya? O tarz var ya eskide kaldı.
Sağımızda da bir oy kanka. Bizim dışımızda 12.
Kanka evlere gideriz.
Yakışmıyor.
Evlere gideriz Ersin.
Ne evi kardeşim benim? 80 kişi var.
Konteynerden silah çıkmaz mı?
Rahat 80 kişi var. Çok rahat.
Ev diye bir şey yok bu arada Mehmet abi. Öyle nereye kaçıyoruz?
Ölümüne kardeşim.
Bir ara aklıma geldi. Full poaching atıyorduk, bir kere George Bull yaptık. Direkt silah bulamadım.
Memo şurayı kim alacak bizden birisi?
Ölmüş.
Ya var ya.
Abi ilk hangara gidiyorum.
Ben aldım.
Aldın onu.
İlk hangar.
İlk hangarda galiba ben varım.
O sağ tarafa ikili indi galiba.
Ben bir UMP buldum. Gelen geçeni vuruyor.
Oo. Ne o?
Oo ben tamam silahları buldum ha.
Oy. Bırak o silahı.
Helal Yunus.
Eyvallah.
Tamam.
Adamsın. Sağ ayrı ekip soldan baydım.
Var mı? Yapma. Saçmalığa bak.
Oo.
Yolu tutsana da yolu. Yolu tutun kanka. Ersin abi tutacak.
Kanka tabanca
Kaldırıyor.
Botçuk var solumda.
pompalı şu an bende.
Tam AK verim Ufuk sana. İstiyor musun?
Basamazlar ya bende.
Yok basmıyorlar zaten. Ya zıplıyordu bir tanesi. Aa, F tuşu nasıl? Ufuk.
Çalışmıyor abi.
Ulan adama bak ya. Headshot attı bana ya.
Ay.
Hain insan.
Şimdi sinirlendim.
Abi kitim var mı? Verin, bir tane var.
Var var bas. Lan bir de bayılmadılar ha bir türlü.
Zıplıyor bunu. Alırsın abi. Abi baygın alsana Ersin abi, bak sağda baygın. Yeşil konteyner abi, kutunun arkasında.
Zıplayan mı?
Aynen.
Bu arkadaşlar beni rushladığını zannediyor.
Başladı mı?
Öldüm Memo.
Kaçtım ben.
Bak bunlar hepsi topuk. Takım iyi mi?
Bir arkada gördüm de. Heh. Bak konteyner üstü.
Aynen aynen oradalar.
Yunus konteyner ya.
Aynen gördüm. Kuleye çıksam mı acaba abi ya? Direkt vururum ha.
Ben çıkmayı düşünüyorum ya.
Abi sen genellikle böyle bir şey yapınca direkt öldürüyorlar.
Ah adamlar geliyor.
Aa, Sağ bizden.
Bizden ne ya?
Ne diyorsun lan?
Aha sesini aldım. Bak tam oturacak. Aynen tam bakıyor.
Bunlar öldü.
Bak, tam güzel bakmıştım.
Lootum yok. İnmem lazım.
Kask bir falan var abi.
Hani çok bakmadık ya. Bunlara falan.
Görünüşte adam yok. Aa,
İki yelek var.
%100 abi.
kesin var zaten. Silah sesi geliyor. Aha gördüm. Sol hangara geçti. Bir kişi. Bir kişi şurada.
Tamam. Abi. Bir sağlık lazım bana.
Abi kit bir tane var.
Kanka bir tane kit var.
Abi yaklaşıyor.
Boost da var.
Mehmet abi şuradan sana sıkacak.
Nerede Yunus?
Şurada.
Biri de orada aynı. Bak şuraya açılıyor büyük ihtimal.
Var ya dengeli de ne güzel kan çıkıyordu. Akıcıda kan çıkmıyor abi.
Neredeydi?
Sağ konteyner şurada var.
Sağdaydı kanka.
Bir de solda var. Sol yakın olması lazım şuralarda.
Tamam. İnmeseydim abi.
Kanka orası
Bak bak şurada.
tek.
O baygın.
Helal.
Eyvallah.
Bir yaklaşalım kanka.
Yerimi belli etmeyeyim dedim de. Aa soldaki sağa koşabilir şurada. Aa direkt öldü.
Çok güzel.
Arkadaş ya.
Ha tamam ikilermiş, okey.
Bu SKS sıkan değil mi?
Zıplayanlar bunlar değil diyor ha. Türk ekip zıplayanlar sanki değil mi?
Onlar vurmuş olabilirler. Çünkü rahat dolaşıyordu.
Evet. Birinde SKS vardı. Onları vurdular herhalde. Beyler yelek işaretliyorum.
AVM.
Kanka haber var mı?
AVM.
Drop vereyim mi abi? Al.
556 bırakıyorum. Bu adamları nereden bulacağım ya?
Adamlar rank kasıyor herhalde onlar da benim gibi.
Aa ben school'a gidemedim ki.
Abi bu arada taktik buldum ha.
Rezon düştü abi Pochinki tarafı.
Şu motoru alıp uçalım mı?
Bir kişi mi bayıldı?
Direkt uçuluyor çatıya.
Ya bu şey nerede? Neydi adı ya? İsmini unuttum. Planör.
O ne ya?
Yok ki ya. Çıkmıyor doğru düzgün. Haritada sana bir söyleyeyim mi? Ya bir ya iki tane vardır ha.
Acaba belli bir yerlerde mi var?
Zannetmiyorum.
Ben biraz zannediyorum ya. Olabilir.
Belli yerlerde varsa herkes oraya iniyordur.
Yani. Yola koyacak halleri yok ya.
Mantıklı.
Düz uçak.
Yani Pochinki'nin içine koyacak halleri yok ki.
Yani.
<laughs>
On öyle araç var orada.
Nerede? Ha?
Aa araç da geldi.
Araba geldi. Kalabalık. Helal.
Mehmet abi rank mı kasıyorsun abi?
Neyse.
Tek oldum var ya.
Ya ben kesiyorum.
Ne oldu lan?
Ya abi bari tam vur. Neyse.
Yok yok yok.
Aa 8x bıraktım. Ben onu alayım.
Boş ver.
Kanka adamları ölümüne tarıyorlar sonra değil tam bıraktım.
Ya aracı tam patlatabilirdim ama
Tam vururken kanka bıraktım diyorlar, tamam mı?
Beyler 8x'i
Tek attım attım.
Bıraktım ben de 8x'e.
abi tam böyle neyse.
Mehmet abi almasın.
Tam vuruyordum bıraktım. Ama sonuna kadar taradım.
Ben alabiliyordum sonra aracı neyse.
Tamam güzel.
Abartma.
diğer drop'u nereye atmış ya? Hain
Abi
Neyse tam
insanlar.
şurada araç var ha.
neyse.
Neyse ya. Patlatabiliyordum.
Evet.
<clears throat>
Mehmet abi gören de diyecek rank kasıyorsun ha.
Rank kasıyorum.
İşte gören de öyle diyecek.
Yunus affetmem.
Eyvallah. Bağışlamam olmasın o ikon serisi.
Ya benimki affetmem.
<laughs> Affetmeme serisi başlat abi.
Kardeş.
<laughs>
Kime örnek alacağını biliyorsun yani. Eyvallah.
Adam gördüm. Evin içinde. Aa solda da var.
İçeride. Aynen önümüzde.
Bak.
Abi baygınmış.
Abi tepemiz var. Sol tepemiz var.
Arkada da var. Arkada da var.
Önümüz.
Burada bak geliyor.
Ay.
Ya.
Oğlum arkam mı var?
Tepe daha da abi.
Arka var abi. Ev de var ha.
Ay. Diyeceğim ben burayı bir. Varsa siz.
Allah özel yetenek de yok.
Tam arada kaldım.
Bir canımı bassam.
Sağ taşta var ha.
Bekle bekle Memo.
Ya alttan nereden sıkıyorsun sen ya?
Tamam teksin.
Görüyor kanka.
Bomba geliyor abi.
Hadi bakayım. Lan durduğum yere bak.
Ben yaşıyorum da beni alamazsın değil mi?
Sen gittin Yunus.
Belki biraz sisleyeyim ya.
Rahat olur da bomba yiyebiliriz ama.
Kanka baygınlarını kaldırıyor. İki baygın var bak sol tepede. Ersin.
Kanka ben nereye gidebilirim?
Abi sağ dolu, sol dolu.
Sen araçla kaçabilirsin aynen. Anca.
Abi böyle yukarı doğru çık.
Sağda da vardı.
Al hadi bak.
Var var, sağda var.
Var hala.
Ulan şuraya bak ya. Bunlar çatışıyormuş.
Tepe falan tam araya girmişiz ha.
Aynen.
Allah ya.
Ulan sabahtan beri adam arıyoruz.
Öf.
Kimse yok. Geldik 5 ekip buradaymış ya.
Böyle bir şey olabilir mi Mehmet abi?
Ya saçmalık Yunus ya.
Harbi ya. Bir de ya kanki orada var ya.
<laughs>
Çıkamazdık bir yere biliyor musun? Keşke göstermese. En azından içinde iki kişi çıkardık oradan. Ben sıslıyordum.
Kanka işte adamdan saklanamadım bir türlü.
Benim olduğum yer iyiydi ya.
Tam olduğun yerdeydin.
Ah be Memo.
Yok sen benim solumdaydın.
Arkadan da sıkıyorlardı ya. Arkadan sıkıyorlardı o yüzden.
Aynen aynen. Orası işte oradan gözüküyordu. Solumda durduğun yer var ya, orası arkadan gözüküyor. Benim olduğum yer tam görünmeyen yerdi. Kör noktaydı ya.
Neyse anlık ya.
Anlık.
İstatistiksel olarak zaten yapacak bir şey yok.
Adamlar high ground'daydı kanka.
Love gram.
Low ground'da kaldık o yüzden.
Get lan olduk.
Yani.
Yerde AM mermisi var ama.
O sorun değil ya herhalde. Bakayım. Evet, bütün mermiyi almadım mı ya?
O iki tane mi aldın hocam?
Bende şu an 40 tane var.
<laughs> Abi daha ne istiyor?
5 tane kalmış. Ya rakip almasın diye çarptım da. Alacaklar 5 mermi. Aa, mermileri buraya bırakabilirim. Kaskım yok. Tek tek gidebilirim. Ya kaskım yokmuş gibi gözüküyor ya. Benim buradaki kaskım neydi acaba ya? Firavun için güzel oluyor hani o şekilde olması.
Onu nereden ayarladın abi? O adam.
Lobiden
Bir de arkasına bak.
bunlar yukarıda. O sayıya baksana.
Alan vermiş abi. 17.
Bunların güzergah bu taraf olur herhalde ya. Şöyle girişte bir yakalayabilsem.
Abi bir buggy falan varsa bunu geliştirsen iyi olur.
Burada ölümüne. Ben mermi bırak. Ses yokmuş.
Oo, fena. O arka kaçtı.
Ekip gibi ama.
Onlar var ya hala savaşıyordur abi.
Belki de dediğin gibi olabilir.
Son 4 5.
Oo, 2 mi gitti? Ha. 5 kaldı.
Selamünaleyküm yeğenim.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kardeş bir ekran verin ya.
Ekran. Kanka bir dakika.
Yayından izle.
Hangi sıfır delay mı?
Yok sıfır delay değil.
Tabii tabii.
Second var.
Ben vereyim, benden izle.
Aç Yunus.
İzleseydim be Sait yayında. Heyecanlı oldum.
Ne güzel.
Kanka ben vereyim bir dakika.
Benden anlık izler. Ben dur.
Yunus da açtı. Sen Yunus'tan da seni izliyorum da.
Aa yapamadım.
Ama ondan anlık izliyorum. Ben de bug'lı.
Şöyle.
Oo.
Ya.
Yok iyi izle bak şimdi.
Temiz.
Şuradan ekip bekliyoruz.
Ha ben de orada.
Yok ettiler şurada da.
Aldın o 7 puanı.
<laughs> 7 mi? 7 vermez ki. <laughs> 3 2.
Aldın o 6 puan. Yok mu? Eksi yemediniz mi hiç bugün?
Bugün mü? Ben yok yemedim.
Ha?
Yok yemedik.
Ha.
Full win ya bugün. Bakalım şu maçı da alırsak. Şu an benim dışımda 2 ekip var. Lan gelmedi buradan ya. Öldünüz o alana 4 kişi.
Sait abi Valorant oynamasını biliyor musun?
Valorant mı? Yok. Çok değil de. Var birazcık şeyler biliyorum buradan.
Öğreteceğiz ya, sorun yok. Sorun yok kardeşim.
Yavaş yavaş.
Öğrendin o Valorant'ı.
Sezar yayınımda geliyor mu?
Bir sorarız.
Onu da soralım.
Ah be. Oy kanka ekip kaldı.
Uy. Abi AVM'leri var.
1v4'üm bu arada.
Oğlum Ersin ses saçın gözüküyor ama 3 level kaskım var. Saçmalık ne?
Ha evet böyle oldu ya.
O kapatabiliyorsun ya.
Aa.
Bir dakika kanka.
Tabii tabii.
Son bir.
Şurada bir yerde uyandırıyor.
Son ekip mi acaba?
Aynen son. Ah nereye attım ya?
Son 3
Helal abi.
Oy, helal abi.
Oy.
Eyvallah.
Tufi burayı videonun başına koy.
<laughs> Sadece bir zıplayan vardı. Onun dışında savaştık.